Efendim bugün retro geriye mi gidiyor, o bilmem ne mı yapıyor, bu nereden geliyor, aydı, güneşti falan unutuyoruz. Bir tek Filiz Özkol'u dinliyoruz. Harika bir kadın, harika bir astrolog, benim yılların arkadaşı. Daha hoş bakmadın hala her 30 senedir dilimde tüy bitti, bir doğum haritası çıkar Allah aşkına bana Filiz diye. <laughs> Harika bir kadın benimle birlikte. Kendime torpil yaparak başlayacağım. Terazi burcuyla başlayacağım. 2024'te bakalım neler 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 olacak diye. Ama önce hoş geldin.
Hoş bulduk. Bu arada ben seni çok seviyorum biliyorsun.
Biliyorum ben de seni.
Mükemmelsin. Yani her taşın altından çıkıyorsun kız. Her taşın, bütün konular muhteşem bilgin var.
Ama doğru taşlara gireyim. Aç şu doğum haritama bir bak ya.
Ya bilmiyorum, Türkiye'ye göre inanılmaz dolu birisin sen maşallahın.
Canımsın benim. O senin güzel kalbinden, güzel bakışlarından geliyor.
Yani.
Filiz'le biz çok uzun yıllardır dostuz, arkadaşız. Bir astrolog olamadı, olamıyor. Neden anlayamıyorum. Ya çok böyle harikalar yaratacağım falan diye söylemek istemiyor. Sürprizlere açık olayım diye ama bu retrolardan falan, retro, metro neyse artık baygınlık geçirmek üzereyim.
Amuran, biz sana bir şey söyleyeyim. Kendi haritama bile bakmıyorum. Çünkü sürpriz olsun istiyorum. Ama tabii ki herkes geleceğini bilmek istiyor.
Ama kıskanıyorum. Herkese özel ilgi bana gelince sürpriz olsun.
Seni kendime sakladım. <laughs>
Kendime peki efendim. Aşkım, terazi burcunu neler bekliyor?
Aşk bekliyor.
Çok dur, aşk beklemesin ya, evli barklı kadınım, aşk ne?
Aşk var terazide. Evet, aşk bekliyor. Şöyle bir şey. Sen aşk aramayabilirsin. Ama insanlar aşka koşarken sana koşacaklar.
Aslında şöyle, aşk aslında sadece iki insan, iki kişi arasındaki ilişki değil.
Tabii ki.
Aşk, ben tabloları da son derece aşığım. İşte bu oteli çok seviyorum mesela, bayılıyorum buraya. Bunun gibi Filiz'e bayılıyorum. Ona öyle bir aşkım var.
Canım benim.
Demek ki güzel şeyler bekliyor beni, değil mi?
Aşk var. Bu alım satım mal mülk olayınız var. Özellikle bakın Haziran ayına kadar koçların, terazilerin, gerçi şimdi koça girdik ama teraziler mal mülk sahibi olacaklar. Bir de çocukları ile ilgili çok güzel sürpriz gelişimler yaşayacaklar.
Neler yaşanacak bakalım çocuklarımla ilgili.
Çocuk konuları çok güzel çünkü
Çocuklarım ben bir an önce tekrar Türkiye'ye dönüp tabii buradaki eğitimlerine devam etmelerini istiyorum. İnşallah o da o zaman bu sene gerçekleşiyor.
çok tatlılar. Onların burçları ne?
Kızım terazi, aynı şekilde teraziye oğlak.
Çok güzel olur.
Benimle birebir aynı yani, teraziye oğlak. Böyle bir şey olabilir mi? Oğlum da aslan. Aslan tabii tipik aslan. Allah'ım, bir dükkana gidiyoruz seyircilerim. Böyle ne kadar allı, pullu, güllü, parlak, taşlı. Ben de hayatta taşlı şeyler falan giymem. Hemen bunu al, bunu al, bunu al diye çaktırmadan alıyorum, yani pakete koyuyorum. Sonra çaktırmadan geri dönüp paketleri bırakıyorum. Çünkü hayatta giyebileceğim şeyler değil. Böyle süper miniler falan. Aslan burcu ya, nasıl görmek istiyorsa annesini.
Aslanların en güzel özellikleri şovmendir onlar. Şovgördür, şovmendir.
İnanılmaz.
Kendilerini göstermeyi, alkış almayı, beğenilmeyi çok seviyorlar.
İnanılmaz.
Ellerinde olan bir şey değil. Onlar öyle.
Bu arada aslanların çok güzel bir dönemi başlıyor. 22 Ocak'ta 2024 senesi Plüton var. Plüton artık kendini göstermeye başladı. 2024 senesinin aşağı yukarı 12 Eylül'üne kadar, yani neredeyse yılı bitirecek. Orada bir Plüton var ki Plüton bütün burçlarımızı aşağı yukarı değiştiriyor. Değişim dönüşüm başladı.
Peki bende nasıl değişim dönüşümler oluyor? Terazi ve Oğlak.
Terazi Oğlak'tan
Hazır yakaladım, bir türlü baktıramıyordum. Şurada bari bir şeyler söyleteyim.
Terazi Oğlak'tan çok şunu söylemek istiyorum. Dünya değişim içinde. Yapay zeka dünyaya damgasını vuracak.
Bu çok, ya o beni korkutuyor ya. Vallahi korkutuyor.
Artık baktığım zaman yolda acaba bu gerçeği mi değil mi diye bakacağız. İnsanlar kopyalanacak.
Evet ya.
Daha uzun ömür olacak.
Sen korkmuyor musun? Ben korkuyorum yani.
Ben kendi kopyamı istemem yani, ben tekim derim.
Yok hayır ben diyorum ki benden bir 10 tane ver var ya, dünya bambaşka olur.
<laughs>
Her şey düzelir. Bir 10 tane daha benden klonlasınlar istiyorum.
İşin kötüsü kötülerden de 10 tane olursa yandık. Bir de o kısmı var.
Tamam.
Evet.
Sen onların doğum haritasına bakarsın. Bu kötü dersin. Ben onları hallediveririm hemen.
Evet. Şimdi şöyle bir şey. Ayrıca ömür uzayacak tabii ki. Teknolojik aletler, uçan arabalar.
Bir dakika, hemen bunun altında duruyorum. Ömür uzayacak dedi.
Evet. Ömür uzayacak.
105'i tamamlıyoruz.
Yani şey gibi kaportamız devamlı değişecek. Vay böbrek gitti, suni böbrek. Vay ayak gitti, suni ayak.
Bak bu kısmını <laughs> sevdim ben.
Vay.
Yani böyle binlerce yıl yaşamak fikrini sevdim.
Evet tabii ki ömrü uzatan dondurulmuş bedenler de olacak. Hani 100 yıl sonra tekrar hala var aslında da çok fazla verilmiyor.
Hep çok güzel olacağız değil mi?
Yani ne var bedenimizden bu kadar uğraşıyoruz? Gidelim öbür tarafa yeniden gelelim. Daha taze.
Yok ben gitmeden ben buradan <laughs> devam edeyim yoluma.
Yani şimdi değil tabii ki.
Burada daha yapacak çok şey var.
100 yaşına gelince gidelim.
Ha, orada düşünüyorum.
<laughs>
100 yaşında hafif yaş almaya başlayacağımı tahmin ediyorum.
Şimdi bak koçlardan birazcık başlayalım. Uzun uzun konuşacağız tekrar dünyayı. Dünyada siyasi şekil değişiyor. Artık kapitalizm ölmek üzere. Star sistemi bitiyor dünyada. Artık biliyorsun eskiden işte Clint Eastwood'lar, işte Angelina Jolie'ler falan filan. Dünya sinemasında ne varsa hepsi bitiyor.
Abla Merterler doğuyor yeni yeni.
Geçenlerde evet. Ve kombin çalışmalar var. Geçenlerde Hollywood'da yönetmen olan biriyle böyle biz görüşme yapıyorduk. Ona da danışmanlık veriyordum. Şey dedi, Amerika artık Hollywood dedi, bitirdi dedi, starlık bitti dedi. Artık herkes star. Herkes kendini, yemeğini kendi pişirecek ve herkes kendini lanse edecek. O yüzden güzel bir şey. Eskiden starın etrafında dönüyordu herkes. Onların da burunları havada, havaya kalkıp kalkıp dolaşıyorlardı. Bence var olan herkes kendini göstermeli. Hani böyle köylerde vardır ya imece usulü.
Hı hı.
İmece usulü çok güzel kombin işler yapmalıyız.
Kelebek etkisi yaratacağız. Benim kadın hikayelerimde de diyorum ya, kelebek etkisi yaratacağız. Biz kadınlardan başlayacağız. Astroloğumla el ele vereceğim.
Doğum haritama bakması şartıyla. Ondan sonra kelebek etkisini yaratacağız efendim.
Şimdi koçlar ne oldu? Koçların yeni bir hayatı başlıyor. Şimdi sana da geleceğim. Koçlar parasal konularını düzeltiyorlar bu sene. İlk 6 ayda Jüpiter'den çok güzel etki alıyorlar. Ayrıca derinleşiyorlar. Koçlar artık hoptik hoptik dönemlerini bitirdiler.
Keçi gibiler ya.
Daha olgun.
Ben ne kadar koç tanıdıysam inadım inat, böyle bir şey yok.
Pıt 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 pıt.
Siyahı var, beyazı var, ortası asla yok.
Aynı şekilde oğlaklarda da var o ama. Oğlaklar da keçidir, koçlar da.
Ya ben şimdi yükselenim oğlak, keçiliğim vardır.
Bunlar pıtık pıt
Ama hani açığımdır şeylere.
vardır.
Yanlışım varsa hala inat etmem o konuda.
Ama o terazi tarafın var, sosyal tarafın var. Oğlak ikisi de öncü bir burç. Yenilik yapmaya bayılıyorsun. Hiçbir şey eskide kalmıyorsun.
Evet.
Oğlaklar eskide kalır ama hep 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 terazi, sosyal kelebek.
Hep farklı bir şey olmalı hayatımda.
Çok güzel.
Yani sosyal kelebek çocuk, benim kız da teraziye, oğlak var ya, böyle bir inatlaşma yok ya. 10 yaşında şimdi ben ne yapacağım ileride bilmiyorum. Herhalde böyle dağlara taşlara falan kaçacağım yani.
Ama çok tatlıdırlar.
Evet, ben yani bu arada kendimi görüyorum. Diyorum ki vay annem de ne çekmiş <laughs> benden, vay millet ne çekmiş benden diye. Keçi gibi çünkü.
Fakat parayı kazanırlar. Koçlar parayı kazanır, teraziler parayı kazanır, oğlaklar parayı kazanır. Yani onlar para istemeseler bile para bir şekilde onlara pıt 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 gelir. <laughs>
Diğer burçlarımız neler neler yok.
Ama dünya o kadar ekonomik krizdeki artık o paracıklar da yok ortalıklarda.
Evet.
Dünya batıyor. Bence dünya çok kötü bir döngüden geçiyor.
Çok şey değişiyor.
Herkes kendi ülkesinin ekonomik krizlerini sorgulamalı bence. Sadece bu bizim ülkemizle ilgili bir olay değil. Bütün ülkede bir kriz var, dünyada kriz var.
Türkiye için de ben iyi şeyler hissediyorum aslında.
Türkiye 2025'e çok güzel hazırlanacak. Şu anda 2024 dünya geçişi birazcık zor, tünelden geçiyoruz ama sonunda çok güzel bir ışık var. Türkiye'ye hiçbir şey olmaz.
Peki koçtan dedin, koçları da çok şeyler bekliyor ama bu yılın en şanslıları kimler?
En şanslısı 4'e 2'ye ayrılıyor. İlk 6 ayda boğalar, ondan sonra boğalar güzel, oğlaklar güzel, ondan sonra başaklar, ondan sonra akrepler, yengeçler, balıklar.
Yükselenim, evet. Nereye gitti benim terazi gene?
Terazi ikincisinde, ikinci 6 ayda 26 Mayıs'ta
Bir 6 ay daha bekleyeceğim yani, Allah'ım yarabbim.
26 <laughs>
Bekleyen ne derviş muradına erermiş bir şeyi. Ben böyle sürekli terazi burcuna inşallah gün yüzü göreceğiz diye.
Sana bir şey söyleyeyim mi? En güzel program senin oluyor. Neden diyeceksin? Şimdi ben bazı programlara gidiyorum. Çünkü karşı taraflar çok konuşmak istemiyorlar. Hani sunucuya bırakıyorlar. Halbuki karşılıklı böyle söz kese kese konuşmaya bayılıyorum ben. Çünkü karşının da doluluğu bana gelmesi lazım, yansıması lazım. Eğer karşıda sunucu hiç konuşmadan böyle dinliyorsa şey diyorum ben.
Ya ben radyoculuk yaptım 18 sene. Radyoda sanki duvarlara konuşuyormuşum gibi geliyor. Kendim üretmeye başlıyorum, zorlanıyorum. Sen böyle konuştukça, ay diyorum ben her gün al buraya gideyim.
Peki şimdi koçlardan başladık. Şanslı burçlarımızı söyledin. Neler bekliyor onları? Bir de tamam, hadi bakalım.
Hepsini sırayla geleceğim şimdi. Boğalara geçelim. Boğalar kariyer yapacaklar. Özellikle boğalarda Plüton var. Plüton 22 Ocak'tan sonra sopasını uzatıp hadi bakalım diyecek. Artık kariyer zamanı. İş değiştirebilirler, iş kapatabilirler, işlerinden ayrılabilirler, yeni iş kurabilirler ve kariyerlerinde zirve yapacaklar.
Bak bu bilgileri verdiriyorum. Beni unutursanız küserim sizle. Beni de her yerden bir yerine dokunduracaksınız.
Ay, bayılıyorum sana ya. Ben bir cümle ben, bir cümle Almura, bir cümle ben. Bir... Hadi şimdi ikizleri sen anlat.
Hadi ikizler. Ya ikizler var ya Allah'ım bir çene bir çene bir çene beni öldürüyor onların çeneleri. Durmaz ama çok da iyi kalpliler, çok iyiler. Ben öyle biliyorum.
<laughs>
Ama tabii o bilimsel kısmını sana bırakıyorum. Ama bana göre ikizler hani dengesiz falan derler. Ben dengesizini görmedim ikizlerin.
Çok zeki benim küçük oğlum.
Evet.
7 yıl Amerika'da kaldı. Ondan sonra Tayland'a gitti. 4 üniversite okudu. Bakü'de şimdi Aliyev'in restoranında MasterChef 40 kişilik grubun başında. Yani
Peki bir şey söyleyeceğim. İkizler şey yapıyor mu? Mesela ben ikizler burcundan çok tanıdım var. Bir şey soruyorum böyle. Aman şimdi sana gazlar, böcekler, çiçekler mi oturup anlatacağım? Ya işte böyle deyip kısa kesiyor.
sesli konuştukları için atlıyorlar devamlı.
Evet.
Diyorsun ki aa ne kadar kişilikleri. Halbuki biz içimizden konuşuyoruz ya, o dışından konuşuyor. Şunu mu yapsam, onu mu yapsam, ona diyorsun karar ver. Dur karar vereceğim. Sesli düşünüyorum diyor. Ben bir küçük oğlum öyle. Anneciğim sen şu anda neredesin? Dubai'deyim. Hani sabah şeydeydin, Bakü'deydin, toplantıya geldim. Ne yapıyorsun? Akşam Tayland'dayım. Yani böyle. İkizlere ben bayılıyorum.
İkizler çok hareketli. Peki yengeçler ne yapıyor? Yengeçler hep dur önce balıkları sorayım.
İkiz
Benim koca ağlamaya devam edecek. Adam abi film seyrediyor, ağlıyor. Biri evlilik teklif ediyor, ağlıyor. Ben ona bir şey soruyorum. Bu balıklar ağlamaya devam mı edecek böyle duygusal duygusal?
Balıklar Satürn etkisindeler. Yavaş yavaş öğretileri artacak. Bilge kişi olacaklar. Mantıklı olacaklar. Çünkü Neptünle Satürn uzun yıllar 2026 senesine kadar balıklar olgunlaşacak. Ondan sonra artık sen ağlamaya başlarsın sulak sulak.
Düşünemiyorum valla.
O der ki ne oluyoruz der.
Bir balığın olgunlaşabileceğini düşünemiyorum.
<laughs>
Yani acayip bir hayal dünyaları var ya.
Ama ben seviyorum balıkları.
Ve ya çok ben de çok seviyorum balığı.
Balıkların
Hani kocam da balık ama böyle yani kendi kafasına göre bir şeyler hayal ediyor. Kendi kendine küsüyor, kendi kendine kırılıyor.
onlar şey derler, anneannem derdi. Havadan nem kapan insanlar.
Evet.
Her şeyden nem kapıyorlar.
Ay bir tane.
Nemli insanlar, <laughs> nemli.
<laughs> Rutubetliler.
Biz ya ilk tanıştığımız zaman yaz bir yere gittik. Ondan sonra oranın da bir tane bir harika bir plajı var. Fakat adı lakabı oranın Deli Mustafa. Şimdi ben dedim ki ay bugün dedim toplanıp dayımlar falan Deli Mustafa'ya gidiyoruz dedim. Bu daha yeni ama flört de ediyoruz böyle. Bu hiçbir şey söylemedi ama bir suratı asık falan oturuyor böyle. Bir 10 dakika sonra ya dedi bak dedi Deli Mustafa falan diyorsun. Adam dedi orada bir şey yapmaya kalkar. <laughs> Ben de deliririm diye. Ay dedim senin deli hanım bu bizde bir şeydir tanımlamadır diye. Böyle her şeyden hakikaten hemen bir nem kapıp bir hikaye yaratıyorlar kendilerine.
Şimdi sizin ilişkiniz nasıl biliyor musun? Sen şimdi oğlaksın ya, o balık nemli. Sen onun içinde oğlakta kemikleri çabuk ağrır. Nemin içinde Satürn insanısın. Seni romatizmalı yapar o.
<laughs> Vallahi yapıyor benim halim. Abi bir sus diyorum ya sabah bır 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 bir dur ya diyorum, bir dur sabah enerjimi alma benim. Böyle hayatta bir sürü şeyler kendi kafasında.
Fakat iyi kalpli insanlar. O yüzden ben seviyorum balıkları.
Çok. Ya aslında pamuk, ben herkesin içinde güzel iyiler var.
Pamukçuklar, pamuk kalpliler.
Bazen şanssızlıklar sonucu kötülere dönüşebiliyor ama hani genelde evet balıklar da iyi insanlar hani ama bunu dinlememiştir inşallah, hemen şey yapmasın, havalara girmesin Robert Bey, lütfen kendinize gelin diyorum.
Sanatçı ruhlular. Ay, sanatçı ruhlular, bir şeyleri, mantaliteleri farklı çalışıyor, duyuları çok fazla. Moda dünyasında çok balıklar vardır. Balıklardan böyle inanılmaz yaratıcı mimarlar, sanatçılar çıkar, çok güzel ses mühendisleri çıkar. Yani balıklarla yaşamak güzeldir ama o alınganlıkla ara sıra onu yağ atıp pişireceksin, suya atıp pişirip tekrar.
Ben diyorum tamam sus diyorum ona, sus ya, sus bir sus sen.
<laughs> Kıyamıyorsun.
<laughs> Peki diğer burçlara geçelim, sonra kırılırlar falan hani bizimkileri unuttun sen diye.
Boğalar.
Boğalar, söyledik boğaları.
Ha, boğaları söyledik. İkizler çok yol yapacaklar, yurt dışlarına gidecekler, şekil değiştirecekler. Aniden böyle tamamen ülkesini değiştirecekler. Çünkü Plüton onları tamamen değiştiriyor. Her şeyleriyle ilgili yenilikler var, yeni aşklar, yeni yani ikizler var ya, şimdiye kadar denemedikleri ne tür işler varsa diyecek ki özellikle 2026 Mayıs'ta 2024'ü Jüpiter ikizlere geçince evlenecekler, boşanacaklar, değişik hayatlar yaşayacaklar. Hayatlarına damga vuran 2026 senesine hızlı bir şekilde hazırlanacaklar. Bu sene start alacaklar. 2024 senesi özellikle yaz aylarından sonra ikizlerin yılı başlıyor. Yengeçlerin çok güzel zamanları var. Yengeçler parasal anlamda sıkıntıları bitiyor.
Ha, çok.
Yengeçler yeni ev alıyorlar. Evle ilgili döngüleri var. Mirasla ilgili hukuksal problemleri varsa bitiyor. Aşırı fedakardılar. Artık fedakarlıklarını bir kenara bırakıp ben de mantıklıyım. Artık fedakarlık yok. Benden bu kadar paso diyorlar. Birazcık isyan bayrağını.
Yürür kim tutar yengeçleri diye.
Evet yani.
Peki.
Çünkü çok yengeçler biliyorsun hanım, Yani pamuk insan.
Çok. Benim kardeşim yengeç.
Pamuk böyle merhametli, ailenin sorunlarını dinler, dert dinler.
Çok aşırı ya bütün yaralı hayvanlar küt diye kardeşimin önüne düşerler. Öyle yani biz şahin beslemişliğimiz var yani böyle kafesin içinde. Çünkü önünde yaralı buldu diye illa ben bunu eve götüreceğim deyip de.
Benim çok sevdiğim şey, tanırsın Atilla Atasoy. O da bulmuş bir tane yarasa banyosunda böyle <laughs> baktı.
Evet, ben de çok severim Atilla'yı.
Ondan sonra uçurdu. <laughs> Banyoya giremiyormuş. Ondan sonra küçük banyoda idare ediyorum. Yarasa banyonun içinde oturuyor küvette. <laughs> Çok alim adam o da.
Atilla seni seviyorum bu arada.
<laughs> Deli ya. <laughs> Çılgınlar.
Peki öbür burçlarımız ne alemde?
Sıra dışı insanları çok seviyorum. Aslanlar ilişki kuracaklar, yeni ilişkiler yaşayacaklar. Ama aslanların çok sevdiğim böyle kariyerle ilgili yenilikleri var. İlişkiler yaşayacaklar, eşleriyle boşanabilirler. Süregelen mantıksız, yani ne kadar hayatında mantıksızlık varsa hepsini temizleyecekler, delete edecekler, toksinlerini atacaklar, yeni bir hayata başlayacaklar.
Şunu da belirtmeni isterim. Hani tamam burçları sayıyoruz işte bu burcun özellikleri bunlar bunlar olacak ama sonuçta 12 tane 12 tip insan yok hayatın içerisinde.
Tabii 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 tabii.
Birçok şey etkiliyor değil mi?
Şimdi bizim özel horoskop denen parmak izi gibi bir haritamız vardır. Gezegenlerimiz nerede? Mesela sen akrepsindir ama bütün gezegenlerin terazide toplanmıştır. Dersin ki yani ben akrep gibi değilim. Aslında haritaya baktığınız zaman ateş, hava, su ve toprak vardır. Hangi grupta çok fazla toplanmışsa o grubun özelliklerini daha çok taşırsın. O yüzden biz burada işte genelleme yapıyoruz. Yükselen burçlarına göre özellikle çıkar özel haritalar. Ama bak doğum saati çok önemlidir. Ama genel anlamda da özel haritamızda meç etmeyebileceğiz. Ama biz hepimiz çok farklıyız. Bak şimdi Oğlaksın terazi, yayım terazi.
Tabii.
Oğlak terazi ile yay terazi arasında çok fark vardır.
Dağlar var.
Ona başaklar için sistem değişiklikleri başlıyor. Özellikle başakların en büyük özellikleri ikili ilişkilerinde bir türlü karar verememeleri. Çünkü mükemmeliyetçi insanlar,
Ya bir de bir şey söyleyeceğim sana. Başak'a bir şey anlat deme Allah aşkına. Başak'a bir şey anlat dedin mi başlıyor. Sağ kaşım kalkaraktan sağ ayağımı attığımda sol kaşım da yan tarafa dönmüştü falan. Acayip detaylar ya.
ayrıntıcı.
Çok anormal.
Dinlemeyeceksin. Sonuç sonuç diyeceksin. Sonra yeküne gelelim, yeküne gelelim. Ondan sonra da anlatmıyorlar, <laughs> küsüyorlar. Öyle bir güzel bir de pratik zekaları var ama ben başakları çok seviyorum.
Hmm.
Akıllı insanlar ama o pratiklikle detay arasında nasıl gidip gelirler onu çözmüş değilim. Bir havadalar, bir yerdeler. O yüzden böyle Başak'la diyorum acaba ne yapacağız? Şimdi yine yönetmenimiz kızacak, biz dağıtıyoruz programı. <laughs> Ondan sonra Başaklar ikili ilişkiler, duygusal ilişkilerde yenilenme söz konusu ve çok güzel şeyler yapacaklar. Gerçekler Başaklar hayatlarıyla ilgili yepyeni olgular içindeler. Yolculuklar yapacaklar, değişim yaşayacaklar. Bu arada bu 2024'te 4 tane tutulma var.
25 Mart'ta Terazi burcunda bir ay tutulması var. 8 Nisan'da Koç'ta bir güneş tutulması var. 2 Eylül'de bir tane yine Terazi'de, 18 Eylül'de bir tane Balık'ta ay tutulması var. 2 Ekim'de Terazi'de yine bir güneş tutulması var.
Of of, tutula tutula bir hal olduk ama bakalım alın.
Yani bu tutulmalar, evet, ateş ve hava tutulmaları var. Harıl harıl bir 2024 senesi bizi bekliyor.
Bekliyor. Başka ne kaldı bizim burcumuz, sonra kızmasınlar.
Terazileri söyledik, akrepler. Akrepler duygusal anlamda çok büyük bir değişimi, ev değiştirecekler, evleriyle ilgili evlerini başka yere taşıyacaklar, ülke değiştirecekler, kariyer değiştirecekler. Ama ailelerinden, akrepten yaşlı insanların hayata veda etme olasılıkları da var. Bu kaçınılmaz bir şey. Yani çok çok yaşlılar için diyorum. Hayat bir varmış bir yokmuş. Ve bazı çocuklarla ilgili konularda da çocuklarını başka bir okula, başka bir şehre de gönderebilirler. Yayları söyledik galiba.
Yani
Yaylar çok çok konuşacaklar. Yabancı dil eğitimleri artacak. Yeni ülkeler görecekler. Ülke yeni aşklar yaşayacaklar. Dostlarıyla ilgili yeni iş projeleri hazırlayacaklar.
ay beni uyuz eden kovalar kaldı. Dur, kovayla vallahi iş yapmaya kalktım mı ben bitiyorum. Kalkıyor elinde bir kahve. Bugün çok işim var, bugün çok işim var. Öğlen oluyor, bugün çok işim var, bugün. Akşam, bugün çok işim var. Böyle devam eden bir kovaları da anlat da bir rahatlasınlar.
Kovaların bilinçaltları çok değişiyor. Kovalar artık kendilerine yeni bir format atıyorlar. Hani diyorlar beynine format at. Öyle bir şey. Hard diskleri değişiyor. Artık onlar da şaşırıyorlar. Ben bu muyum? Ben böyle olamam. Ben niye böyle oldum diye diye <laughs> olacaklar.
Bir üç günde onu ben niye böyleyim diye bir üç gün onu otururlar hani.
<laughs> Ben böyle diye diye böyle bir durum söz konusu. Kovalar için tam 18-20 yıl bir döngüleri başlıyor. Plüton artık onları yerle bir etip baştan yaratıyorlar. Hani Tanrım beni baştan yarat dedikleri cümle kovaları üzerinde muhteşem bir şekilde çalışacak. Artık kovalardan şikayet etmeyeceksin.
Etmeyeceğim. Peki bakalım göreceğiz. <laughs> Efendim bitirdik mi biz burçları elimizde? Sonra bize küsmesinler, kızmasınlar. Aslında bahanem olur. Ben Filiz'i bir daha alırım konuk, bir daha bol bol konuşurum.
Her ay alırım, her ay alırsın, <laughs> alırım diyorum.
Ama bundan sonra var ya cezayı direkt keserim yani. Benim doğum haritam bir dahakine gelmesin.
Haritanla geleceğim.
Tamam. Tek tek anlatacağım bana.
Haritanla geleceğim. Doğum tarihi, saatin.
Duydunuz.
Bak burada söylemiyoruz. Hanımların yaşı söylenmez. Daha çünkü 21 yaşını.
Hayır, ben daha ehliyet almaya yeni gidiyorum. Pardon yani.
Evet, <laughs> evet.
<laughs> Tamam.
Ben...
Peki Filiz'im senin doyulmuyor senin sohbetlerine.
Ay, sana hiç doyulmuyor.
Sen de vallahi zaman nasıl biz böyle iltifatlarla aşkım doyulmuyor sana, ne güzel muhabbet ediyoruz.
Sana hiç doyulmuyor.
Gene gel, gene gel, gene gel.
Gelirim.
Ağzına yüreğine sağlık.
Her zaman gelirim. Alo de ben buradayım.
Tamam. Efendim çok öpüyorum. Harika bir yıl geçecek eminim sizden. Kovalar kendinize gelin, kahveyi koyun. Harekete geçiyorsunuz. Muhteşem şeyler bekliyor. Ben terazi tabii ki her zamanki gibi. Oğlaklar, balıklar, herkese kocaman sevgiler bizden. Yine görüşürüz.